Bu, bugün aşık olan terazi için bir burç tahminidir. yirmi üç Eylül yirmi iki Ekim tarihleri arasında tarihleri arasında doğma ihtimali olan kişiler bu burçtandır. Romantik ilişkiler, terazilerin duygusal istikrarında temel bir rol oynar. Aşk sorunları yaşamak onları tüm yaşamları boyunca istikrarsızlaştırır. Jüpiter gezegeninin bugün burcunuza göre sunduğu konum nedeniyle, önümüzdeki birkaç günün karmaşık, sinirler, tartışmalar ve belirli bir derecede cesaret kırıcı olabileceği sonucuna varılabilir. Her şeyi bu kadar ciddiye almayın terazi dostları, çünkü kan nehre ulaşmaz. Sorunları dramatize etmeyin ya da büyütmeyin çünkü çözülecektir. Bu sadece bir sabır meselesi ve doğru kararlar vermek. Partneriniz olmadığı için onların desteğine güvenemiyorsanız, kesinlikle istekli aileniz veya arkadaşlarınız vardır. Geçmişten gelen bir ilişki açısından olabilecek ve olmayacak bir şey üzerinde durmayın. Her zaman ileriye bakmanız gerektiğini bilirsiniz, geriye gidemezsiniz. Bu yüzden bunu düşünmek için uğraşmamak daha iyidir. Aşkta, uzaklıklar ve yeniden birleşme olasılıkları sizi çok etkiler. Ancak dikkatli olun, geleceğe bakmak daha iyidir. Bekar kadınlar için aşk falı ikizler kadınının kendisini şaşırtan ve her zaman kendisine dönen birine ihtiyacı vardır. Bunu bulmak kolay değil. Ancak bugün biri sizi şaşırtabilir ve sizde belirli bir ilgi yaratabilir. Hayatı coşkuyla almalı ve sizinle tanışmak niyetiyle size yaklaşan o adama bir şans vermeye kendinizi teşvik etmelisiniz. Bu kadar güvensiz olmamalısın ve geçmişte aşkta tekrarlanması gerekmeyen kötü deneyimler yaşadın. Artık deneyimli ve çok daha olgun bir kadınsınız. Kendinize ve olanaklarınıza güvenin ve bu fırsatın elinizden gitmesine izin vermeyin. Bugün hayatınızda belirli kararları yansıtmak ve almak için zaman ayırmalısınız çünkü sadece günlerin geçmesine izin veriyorsunuz ve ihtiyacınız olan değişiklikleri yapmıyorsunuz. Genel olarak hayattan bahsediyorum ama özellikle şu anda çok ilgilendiğiniz aşktan. Bugünün terazi burcu, sahip olabileceğiniz sinirlere ve olası tartışmalara rağmen durumun olumlu olduğunu söylüyor. Erkeklerin kapınızı çalmasını beklemeyin. Birini fethetmek istiyorsanız önce daha fazla etkileşime başlamalısınız. Son zamanlarda çok sadeleştiniz ve birkaç geziniz aynı ortama odaklandı. Ortamınızı değiştirmenizi ve böylece yeni insanlarla tanışmanızı tavsiye ederim. Terazi adamı için ücretsiz burç tahmini. Terazi erkeğinin bugün kaybolmuş ve kişisel durumu hakkında biraz gergin olması mümkündür. Hayatta düşündüğün kadar kötü durumda değilsin ve aşkta, büyük olasılıkla, kimsen yoksa, sahip olduğundan daha iyi hissedersin. Astrolojinin ve dolayısıyla burç tahmininin bize söylediği gibi, hayatınızın diğer konularında sakin olmalısınız. Siz terazi erkeklerinin beklemeden arzularınıza ulaşmak istediğinizin farkındayım ama bugün aşk havuzuna atlamak için pek doğru bir gün değil.
Bir başkasının arkasında aşık olabilir veya birinin sizin tarafınıza geri gelmesini isteyebilirsiniz. Ancak yıldızlar bize beklemeniz ve durumları hızlandırmamanız gerektiğini, çünkü bunu yaparsanız sonucun olumlu olmayacağını söylüyor. Bekarlara aşık bugünün terazi burcu terazi bekarları aşk, zevk ve ilişki arayışı içindedir. Doğal olarak tüm arayanız aynı şeyi aramıyor ama süreci anlamanız için size anlatıyorum. Size hayatınızın aşkını bulmaktansa düzensiz ilişkiler için daha iyi bir zamanda olduğunuzu söyleyebilirim. Bu onlardan birinin onu bulduğu anlamına gelmez. Sana trendi gösteriyorum. Duygusal maceralara atılmanın zamanı değil ama belki de yeterli güce sahip olmaları için birkaç hafta beklemek gerekebilir. Burada size her zaman doğruyu söylüyorum ve bu yüzden bugün size harika bir burç tahmini ile görüşünüzü vermiyorum. Ben size yıldızların burcunuza göre konumuna baktığımda ne gördüğümü söylüyorum ve onlar bana o daha hayırlı günler geldiğinde sakinleşmemi ve eğlenmemi söylüyorlar. Partneriniz varsa, son zamanlarda evi dolduran bu olumsuz titreşimleri ortadan kaldırmak için partnerinizin siyah bir mum, sizin ise beyaz bir mum yakmanız gerekir. İkinizin de evinizin manevi merkezi olarak tanımladığınız evinizde birlikte tüketilmesine izin vermelisiniz. Dolunayı gecesinde yapmak daha iyidir. Partneriniz yoksa, sizinle istediğiniz kişi arasında işlerin yürümesini istiyorsanız, karşılaşmalarınıza nüfuz eden bu rekabet duygusundan kaçınmanız önemlidir. Bu kişi, yeteneklerini ve başarılarını göstererek kendini size empoze etmeye çalışırsa, bunu erdemlerinizi küçümsemek için değil, sadece bir savunma mekanizması olarak yapar. Bu durumla başa çıkmanın iki yolu vardır. Bunlardan ilki, kaybın boyutunu tanımak ve kafaları kesmek için. Yıldızların önerdiği ikincisi, güçlerinizi birleştirmeniz ve ilgili herkesin kaybı karşılaması ve bundan kimsenin etkilenmemesidir. Herhangi bir insanın ideal hali beklemektir. Çünkü hayatın bize bir şey vereceği fikrine sahip olduğumuzda daha iyi oluruz. Hayatınızın ihtiyacı olan şey budur. Umut. Önümüzdeki yirmi dört saat içinde döngülerinizi ve ihtiyaçlarınızı tüketerek günlük yaşamayı bırakmalısınız. Hırs ve memnuniyetsizliğiniz olmalı. En az bir rüya tutmalısın. Yol uzun ama daha gidilecek çok yol var. Bir projeyi paylaşmak iyi bir fikirdi. Çünkü bu ortak amaç, aşkı aşktan daha fazla bir şey yapar ve aynı zamanda onu güçlendirir ve kutsar. O halde bu ortak yolda kalın ve geleceğin neler sunacağını gözden kaçırmayın. Kulağınıza ulaşan söylentiler bundan başka bir şey değil, sonunda kafanızı kaldırmış olmanıza rağmen ayağınızı yerden kesmeye çalışan söylentiler. Kuruluşunuzda ve ekibinizde, tepelere tırmanmanıza yardımcı olmak için orada kimin olduğunu ve tam tersine kimin bir yük ve saf negatif enerji olduğunu tanımanın zamanı geldi. Sabrın bir erdem olduğunu biliyoruz. Ama hiçbir şey yapmadan oturup bir şeylerin olmasını beklemek bizi hiçbir yere götürmez.
Ve bir şeyi diğerinden neyin farklılaştırdığını görmek kolay değil. Belirli bir sonuç için baskı yapmadan bir durumun gidişatına izin vermek uygun olsa da, umursamayı bırakacak kadar rahatlamayın. Endişeleriniz geçerli ve önemlidir. İşlerin istediğiniz kadar hızlı olmaması, dikkatinizi başka bir yere yönlendirmeniz gerektiği anlamına gelmez. Çözüm yavaş yavaş gelişiyor. Günün ipucu, hayvan sevgisi, hayata değer veren bir insanı ifade eder. Bugün için şanslı sayılar, dört, dokuz, on yedi, yirmi sekiz, otuz iki, otuz üç. Ücretsiz terazi günlük burç ipuçları. Burçtaki tüm işaretler, doğum tarihine göre üç dekana bölünmüştür ve bu, her biri için bugünün burcunun özel tahminidir. Birinci dekanlık, yirmi üç Eylül ve iki Ekim. Çok fazla konuşmayın çünkü bu yorumların nereye gideceğini bilmiyorsunuz ve size sorun ve yanlış anlamalar getirebilirler. İkinci dekan, üç ve on iki Ekim, Terazi burcu, sözde arkadaşlıkların küçük ihanetlerinin yolda olabileceği konusunda uyarır. Üçüncü dekanlık, on üç ve yirmi iki Ekim. Bugün, sebepsiz de olsa sizi kıskanan üçüncü şahıslarla özel olarak ilgilenme ve bekleme günüdür.